Balık deyince akan sular durur değerli seyircilerimiz. Yine sizleri çok özel bir balık lokantasına götürüyoruz ve çok özel lezzetlerle buluşturuyoruz.
Merhaba İşkolik izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Antalya Muratpaşa'dan sektörün en iyisi Derya Deniz Balık Evi'nden sesleniyoruz. Yanımızda firmamızın ikinci kuşak sahibi beyefendi Şeref Altıntaş ve yine bu güzel noktanın ustası Hoşgör Usta lakabıyla bilinen Şerafettin Hoşgör ile birlikteyiz. Bakalım kendileri bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Şeref Bey merhaba, nasılsınız?
Merhaba. İyiyim, siz nasılsınız? Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Öncelikle bizi burada konuk ettiğiniz için şahsınıza teşekkür ediyorum ben.
Biz teşekkür ediyoruz.
Şimdi Şerafettin Ustam, siz nasılsınız?
İyi Allah'a şükür. Sağ olun, hoş geldiniz.
Çok sağ olun. Bu güzel sunumu siz hazırladınız.
Şeref verdiniz. Evet.
Öncelikle emeğinize sağlık diliyorum ben. Ee, şimdi buranın hizmetlerini konuşacağız ama ben size ekranları başındaki değerli izleyicilerimize hemen tanıtmak adına sormak istiyorum. Şeref Altıntaş kimdir? Sektöre giriş hikayeniz nasıl gerçekleşti?
yirmi bir yaşındayım. Karadenizliyim. Ee, babadan oğula geçen bir meslek bizde.
Evet. Babanız ismi?
Hakan Altıntaş, baba.
Hakan Bey'in e, başlattığı bu.
Evet, babam babam başlattı bu yola.
Evet. Siz de yanındasınız.
Ben de yanındayım.
Devam ediyorsunuz. Ne kadar yıldır burası açık?
Devam ediyorum. Ee, biz yaklaşık on senedir buradayız.
on yıl oldu.
on, on yıl oldu.
Ama daha öncesi tabii denizin içerisinde balık, değil mi?
Daha öncesinden balıkçı, balıkçılığımız var.
O devam eden bir şey.
Balıkçılık aynen o da devam ediyor.
Evet. Peki şimdi burası hoş, güzel butik bir yer oluşturmuşsunuz. Ee, gelen konuklar tabii çeşitli lezzetlerle burada karşılaşıyorlar ustamızın hünerleriyle birlikte. Burası öncelikle kaç metrekare bir yerdeyiz? Muratpaşa'da hangi yerdeyiz lokasyon olarak?
Ee, Doğu Garajı'ndayız. Eski yıkılan festival çarşısındayız.
Evet.
yirmi masalık kapasitemiz var. seksen kişi rahatlıkla ağırlayabiliyoruz.
Ağırlayabiliyorsunuz burada.
Evet.
Dışarıda bir de güzel bir vitrininiz var.
Evet.
Sunum var orada. İnsanlar buradan balık da alabiliyorlar.
Evet.
Peki balıklarımız nereden geliyor?
Halden, teknecilerden, şehir dışından, sezonunda, şehir dışından, Karadeniz'den takviyesi de oluyor.
Evet. Ürün takviyesi de oluyor. E, kaç çeşit balık bulunuyor vitrinde genelde?
on beş yirmi çeşite kadar çıkartıyoruz sezonda.
Evet. Hoşgör Usta. Şimdi siz burada sabah başlıyor mesai, hazırlıklar.
Tabii.
E, ürünler önünüze geliyor, hazırlıyorsunuz ama neler var menüde şöyle bir anlatalım mı?
Mesela menümüzde kalamar, karides, balık ve soğuk mezeler olmak üzere bir sürü çeşitlerimiz var.
Evet. Balığın tabii hepsi var.
Hepsi var tabii bizde.
Peki balığı e, nasıl yapıyoruz?
Izgara, tava, buğulama hepsi mevcut.
Izgarada.
Kağıtta ne isterlerse yapabiliyoruz yani.
Peki size başarılar diliyorum. Tekrar buluşmak dileğiyle o zaman.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Siz de sağ olun.
Evet, İşkolik izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Antalya'dan, Muratpaşa'dan, sektörün lider firması Derya Deniz Balık Evi'nden sektörün en iyisi kendileri. Firmamızın ikinci kuşak sahibi Beyefendi Şeref Altıntaş ve ustamız, Hoşgör ustamız, e, namı diğer değil mi? Şerafettin Hoşgör'den aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyodan aktarıyoruz. Hoşçakalın.